Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli dostlar, bugün kısa sureler nasıl ezberlenir? Bunun bir tekniği, bir yöntemi var mıdır? Bunlardan bahsedeceğiz. Kısa sureler dediğimiz zaman, özellikle namaz sureleri dediğimiz zaman on sure aklıma, o aklımıza gelir. İşte bu Elem Tera yani Fil suresinden Nas suresine kadar on tane sure. Fil suresi, Kureyş suresi, Maun suresi, Kevser suresi, Kafirun suresi, Nasır suresi, Tebbet suresi, İhlas suresi, Felak ve Nas. Bir de bunun yanında sürekli okuduğumuz Ayet-el Kürsi, Bakara suresinde geçen, Amener Resulü, aynı şekilde Bakara suresinin son iki ayeti, Elif Lam Mim, Vallahüllezi, Tebarekellezi, işte Mülk suresi, Yasin suresi, Rahman suresi, bunlar her zaman sürekli duyduğumuz, aşina olduğumuz ve çoğumuzun ezberinde olan surelerdir. Tabii ben şunu istiyorum. Yani namaz surelerini biliyorum. Ama ben otuzuncu cüzde olan kısa sureleri de ezberlemek istiyorum. İşte Fecir suresi gibi, Beled suresi gibi, ondan sonra Ala suresi gibi, Leyl suresi gibi ve Duha ve Leyli İzâ Seca, Duha suresi gibi, İnşirah suresi, Tin suresi gibi, Alak suresi gibi, Kadir suresi gibi bu sureleri de ezberlemek istiyorum. Bunun bir yöntemi, bir yolu var mıdır? Tabi herkesin kabiliyetine göre, algılama gücüne göre, ezberi gücüne göre, hafıza gücüne göre değişebilir. Kimi insan çok dinlediği internet üzerinde, YouTube üzerinde mesela bir kimse İnşirah suresini sürekli dinliyor. Sürekli. O adam ezberlemesi on on beş dakikayı almaz. Veya bir adam var, ya ben Meryem suresini çok seviyorum. Mesela o on sayfa. Yani uzunca bir sure, on sayfa yakın, yanlış olmasın. Ee, bunu ezberlemek istiyorum. Ama bu adam sürekli bunu dinlemiş. Bu adam ezberlemesi çok kolay olur. Yani özellikle yöntemlerinden biri de e, çok dinlediğimiz sureyi çok rahat bir şekilde ezberleriz. Önce bir tespit edelim. Bizim en çok dinlediğimiz, yani her ayet, her sure elbette çok önemlidir, güzeldir. Hepsine biz iman ediyoruz. Ama deriz ki ya bir hoca gördüm, İnşirah suresini öyle güzel okuyor ki veya Taha suresini öyle bir güzel okuyor ki ben de ezberlemek istiyorum. Bunun yöntemi nasıldır? Bunlardan kısaca bahsedeceğiz. Birinci olarak sureyi küçük parçalara bölmek lazım. Yani diyelim ki yirmi ayet, kısa kısa örnek vereyim. yirmi ayetlik kısa sureden Ala suresi. Birinci ayet şöyle başlar. Estaizu billah. Sebbih isme rabbikel a'la ellezî halaka fesevvâ vellezî kaddara fehedâ vellezî Ahrecel mer'a. Mesela burada dört ayet okudum. Bunları üç ayet üç ayet ezberleyebiliriz sırayla. Daha sonra ikinci üç ayet, üçüncü üç ayet diye böyle böyle sıra sıra ezberleyebiliriz. Veya ayet ayet tek tek ezberleyebiliriz. Mesela Sebbisme rabbikel a'la ellezî halaka fesevvâ. Bu bir ve iki. Bir tane de ekleriz. Üç ayeti böyle ezber tekrar ederiz. Bir ayette, bir ayette ekleriz. Dört ayet olur. Bir ayet, ayette ekleriz. Beş ayet olur. Böyle ezberleyebiliriz. İki, dinleyerek ezberlemek. Bu da çok güzeldir. Yani ezber yapacağımız sureyi sürekli dinleyelim. Sabah akşam dinleyelim. İmkan buldukça YouTube'dan kulaklığımızı takalım. Yatacağımız zaman, boş bulduğumuz zamanlarda dinleyelim. Ezberlemek çok kolay olur. Bunu deneyin mutlaka. Üçüncü olarak tekrar yapmak. Yani ezber yaptınız. Tamam, ben bu ezber oldu. Bir de okumama gerek yok. Aklımda kalır demeyelim. Yani bir gün boyunca uğraştık. Kısa sure ezberledik. Mesela Kadir suresi çok kısadır. Bunu ezberledik. Bunu yatmadan önce bir daha tekrar edelim. Yarın bir daha namazlarımızda okuyalım. Bir eşimize veya oğlumuza, çocuğumuza, kızımıza, arkadaşımıza bunu dinletelim. Namazlarımızda, nafile namazlarımızda sürekli bunu okuyalım. Sürekli boş vaktimizde yürürken, yoldayken, araba sürerken bunu okuyalım. Sürekli tekrar edelim. Fatiha suresi gibi kalıcı olur. Dördüncüsü namazlarda kullanma. Bunu söyledik. Sesli tekrar, yani bağıra bağıra. Mesela Kadir suresini siz ezberlediniz. Birine de dinlettiniz. Sonra evde otururken şöyle güzelce Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Mesela artık kendi sesinizi böyle güzelleştirin. Sanki böyle herkesin içinde okuyormuş gibi böyle coşkuyla böyle kendiniz makam yapın. Şöyle sesinizi güzelleştirmeye çalışın. Sesli sesli şöyle okuyun. Bu da ezberin kalıcı olmasını sağlar. Başka bir madde, surelerin anlamını bilmek. Yani ezberleyeceğimiz surenin mealini okuyalım. Yani bu ayette Allah Teala ne bahsediyor? Kadir suresinde, İnşirah suresinde, Yasin suresinde Allah Teala ne bahsediyor? Bunun manalarını böyle bir okuyalım. Açıklamalı olarak tefsirine de bakalım. Ondan sonra ezberlediğimiz zaman ayetleri manalarını da okuduğumuz zaman çok tatlı olur. Yani e, e, Alak suresi okuduğumuz zaman, ezberlediğimiz zaman ya bu ayette de Allah Teala ne anlatıyor? İlk vahyin gelişinden bahsediyor mesela. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. Oku. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Böyle ayetlerin manalarını bilirsek, aklımıza gelirse, yani ben çok Arapça bildiğimden falan değil. Bunlar öyle aklımda kalmış. Yoksa Arapça ben çok bilmiyorum. Bunlar bu şekilde okuyarak manasında aklımızda daha kalıcı olur.
Bundan başka mutlaka ezber arkadaşı edinebilmemiz lazım. Bu eşimiz olur, bu arkadaşımız olur. Yani bunu bir şekilde bir program haline sokmamız lazım. Yani mutlaka ezberlediğimizi bir kimse dinlemeli. Yoksa o ezber tam sağlam olmaz. Çünkü biz okuruz, ezberleriz ama eksik ezberlemiş olabiliriz. Yanlış harf telaffuzu etmiş olabiliriz. O yüzden bir kimsenin dinlemesi daha sağlıklı olur. O sizin göremediğiniz eksikleri, yanlışları rahat bir şekilde görür, size de uyarır ve o Kur'an-ı Kerim'de o harfin üzerine böyle yuvarlak işaret yaparak, çizgi çekerek bak buna dikkat et. Burada halaka dedin. Burada halaka demen lazımdı. Bunu hırlatman lazımdı. Mesela burada R'yi ince söylemişsin ama bak kalın söylemelisin. Burada böyle geçiyor diye böyle sizi uyarabilir. Ve bundan başka da bu şekilde programlı, disiplinli, sabrederek yaparsanız haftada bir kısa sure ezberleseniz sizin için kârdır. Yani günde bir ayet ezberleseniz beş ayetlik, altı ayetlik, yedi ayetlik sureleri rahat bir şekilde ezberlesiniz. Yeter ki kendinize hedef koyun. Kur'an-ı Kerim'den daha çok ezberleme gayreti içerisinde olun. Rabbim ilminizi artırsın, hafızanızı kuvvetlendirsin inşallah. Allah'a emanet olun, selametle kalın.